Çalışın. Doge en çok sen çalış. Tatlısın diye seni görmeyeceğim sanma ama çok tatlısın be. <laughs> Mesela kaplumbağayı deneyelim. %13 şansı var. 250 elmas istiyor. Gitti petimiz. <laughs> Şuna deneyelim. Bu da gitti. Çok güzel. 200 milyon nedir abi? Yuh. Ama bunu kırıp 3 kat parasını almak istiyorum. Son pette 2500 Robux. Bunu da alıyoruz. Bir daha da ben paramı harcamam arkadaş. Benden bir şey beklemeyin. Battık battık. Şu an battık. <laughs> Merhaba başkanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte yeni gelecek olan Pet Simulator X'e başlayacağız. Evet, heyecanla geri sayımı bekliyoruz. Çok az kaldı. Bitti bu. Ne olacak şimdi? Heh, teleport ediyor. Çok heyecanlı. Abo, ortama bakar mısın? Aynı Pet Simulator 1 gibi yapmış. Ama çok daha güzeli. Bayağı sevdim abi. İlk bakış çok güzel. Geldik en önemli soruya. Bizden ilk peti seçmemizi istiyor. Bildiğiniz gibi hep köpek seçerdim. Ama şu tavşan çok tatlı gözüküyor. Bu sefer tavşan seçeceğim. Adı Loki mi? <laughs> Tabii ki hayır abi, ne Loki'si? Pöpö efsanesi geri döndü. Aa, Big Games Pet de vermiş bana. Çok güzel. Saldırın lan. Eskisi gibi yapmış animasyonları falan da böyle döne döne vuruyorlar bak. Ay ne güzel. Normalde 4 pet takabiliyormuşuz. Şöyle bir şey var. Ne ki bu ya? Bu ne işe yarıyor acaba? Neyse alalım dursun. Çok bir işe yaramayabilir ama. <laughs> Artık 8 pet takabiliyoruz. Rank ödülleri var diyor. Nihat bana pet ver. <laughs> Görevler falan var mı acaba ya? Bu ne? Ha, ödül alamadım. Benim rankım yok ya. Burada büyük chest var. Dalmışlar Nihatlar. Alın oğlum, yağmalayın hepsini. Sizinmiş gibi alın. Hiç sıkıntı yok. Aa, yumurtalar da buradaymış. Bir sürü yumurta var. Bu ne böyle? Yerdeki paralar ne? Ha, bunları bir toplamam mı gerekiyor üstüne giderek? Ya eskiden petimizi gönderiyorduk. Kendi oluyordu. Ekstra iş çıkarmışlar bize. Biraz mouse'u basılı tutup bıraktığımız zaman tüm petleri gönderiyor ilk oyundaki gibi. Bu güzel. Aa, bonus çıktı içinden. %93. Oo, çok iyi. Burası sürekli para mı atıyor ya? Başında dursak kasabiliyoruz mu? <laughs> Aa, ne güzel para geliyor harbiden. Evet, görevler varmış ama üstte tamamladıkça kendi geliyor galiba. 1000'lik pet var. Bence 1000 bekleyelim. Ya da beklemeyelim. Aç 300'lük aç. Bakalım ne çıkacak ilk petim. Köpek geldi. <laughs> Ben köpeği seçmedim ama o geldi yine beni buldu. Hoş geldin kardeşim. Bir de elmas geliyor. Elması nerede kullanacağız acaba? Dur çözeceğiz. Aa, burada VIP bölgesi varmış. Acaba ne çıkıyor? Hemen bakalım. Hemen bakalım. Sizin merakınızı gidereyim. <laughs> Valla sizin için geliyorum ya. Yoksa ne yapacağım ben burada? VIP bölge olaylarını çok sevmiyorum ben çünkü. Burada sadece elmas mı kasılıyor? Şu ufağa gelin abi. O çok zormuş. Sizin boyunuzu aşar o elmaslar. Burada ödül var. Alalım. 3 kat para kazanma bonusu mu aldım? Ne kadar sürüyor bu? Nerede yazıyor? Hiçbir şey yazmıyor ki ya. Oyunun arayüzü çok boş olmamış mı? Nerede ne olduğunu ben anlamıyorum şu anda. Direkt oyunda rank atlama varmış bu arada. 100 Robux'a rank atlayabiliyormuşuz. Bu ranklar sanırım bayağı önemli. Yumurta açmamız için rank istiyor olabilir bizden. Oyunda hoverboard var. Paralı mıymış ya? Ben bunları ileride açılıyor sanıyordum ama. Bir de teleport var. Aa, teleport yine 50 Robux. İlk oyundaki gibi. Bunu alalım. <laughs> Hoverboard bir işe yaramaz ama teleportu çok kullanırız diğer bölgeler açıldığı zaman. Şuradaki dükkanların ne olduğuna bir bakacağım. Ha, Robux'la para satıyormuş. Bu peti aldığımız zaman mesela %100 daha fazla para kazanıyormuş. Buradan çıkan petlerin de özel gücü varmış. Sandıklara %150 daha fazla Oluyorlarmış. Aa, Doge var. <laughs> Bunda da takım çalışması özelliği var. Bununla çalışan petler daha güçlü oluyormuş. Aa, yumurta açmayı atlayabiliyorsun. Çok güzel bak bu. Hızlı hızlı yumurta açılır. Burada da boostlar varmış. Hemen kodumuzu yazalım. Tabii ki release 1000 diamond veriyor bize. Ben daha Game Pass alırım ama şimdilik bekletiyorum. Buradan da petleri golden yapabiliyoruz. Bu da güzelmiş bak. İkinci oyundaki gibi elmaslarla güçlendiriyoruz petleri. Ne kadar çok pet seçersek şansı o kadar artıyor. Yoksa yanıyor gidiyor petimiz. Şimdi 1000'lik yumurtadan açacağım bir tane. Basic çıktı. Domuzcuk. Bunun gücü 7'ymiş. Güzel. Diğerlerine göre bayağı iyi. Biliyorsunuz ben Pet Simulator çıktığında bayağı Robux harcayan birisiyim. İkinci oyunda çıktığı zaman alınabilen her şeyi almıştım. O yüzden Pet Simulator X'te de hızlı başlamak istiyorum. Önce 500 Robux'luk Doge petini alacağım. Gördüğünüz gibi 800 gücü var abi. Bak az önce neler çekiyorduk. Şuna bir tıklatalım. Hop, bir saniye. Tabii yine biraz zaman aldı çünkü Doge fokuslayamadı oraya. Şu 25 binliğe gönderdim. Doge bayağı hızlı koşuyor. <laughs> Yok edecek şimdi o sandığı. Bak bak nasıl kesiyor. <laughs> Güçlü petleri çok seviyorum bu oyunda ya. Çok sarıyor. Direkt rank atladım. Hop. <laughs> Paralara bak. <laughs> Direkt 20 bin oldu para. Sandık geldi diye sevinmişlerdi la. Yazık, kimse bir şey yapamadı. <laughs> Tamam, merak etmeyin, ben gideceğim buradan. Siz kasarsınız. <laughs> Şu hoverboard'u da alalım ya. Aman 250 Robux için şimdi. Hızlı koşmak mantıklı geldi. Heh, artık böyle hızlı hızlı gezebiliyoruz. Güzel oldu bence. 750 Robux'a exclusive pet alıyoruz. Mimic pet diyor. Ne ki bu ya? Aa, direkt sandık şeklinde petmiş bu. <laughs> Sandık kırmayı o yüzden kolaylaştırmış. Peşimde sandıkla geziyorum artık. İnşallah kırmaya çalışmazlar. Son pette 2500 Robux. Bunu da alıyoruz. Bir daha da ben para harcamam arkadaş. Benden bir şey beklemeyin. Battık battık. Şu an battık. <laughs> Şu an batmış olabiliriz. Bayağı şekil yalnız bu pet ha. Şurada bir hediye var. Onu ben bir alayım mı ya? Siz şey yapmayın, ona bir dokunmayın. <laughs> Keşke bunlar kendi toplansa. İleride oluyordur umarım. Şimdi direkt ilk bölgemizi açalım 10.000'e. Bence bu sandığı da çok rahat kırarım bu petlerle birlikte. Yine rank atladık. Evet abi, direkt kırıldı. Şaka gibi ya. Yine pay to win bir oyun yapmış Big Games. <laughs> Benim şikayetim yok tabi de diğer oynayanlar bayağı şikayet edecektir bu durumdan. Burada upgrade olayı varmış. Aa, hızımızı arttırabiliyoruz. Petlerin hızını da arttırabiliyoruz. Petlerin gücünü de arttırabiliyormuşuz. Daha fazla elmas ve daha fazla depolama alanı diyor. Şimdilik kalsın, upgrade'lere çok bakmayacağım. Üstad sen 5 saattir bunu kesiyorsun. Ben bir yardım edeyim sana ya. Bu bölge beni kesmedi, gidiyorum ben. 75 binlik bölge açın. Oo, güzelmiş burası ha. Fuse Pets diyor. Bu ne işe yarıyor? Şu köpeğe yapalım mı be? Aa, Robux'lu petleri yapamıyoruz bunları. Domuza yapalım ya. Ha, 3 tane pet seç diyor. Tamam, tavşan, Big Games peti ve köpek. 2500 para yaptım. Ne oldu? Köpek seviye mi atladı? Birleştim onlarla. Gücüm arttı. Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Elmas verdi bana. Petlerim yalan oldu ama. İleride bir daha bakarız ona. Sahilde geçiyorum. Maden bölgesiymiş sonraki. Evet, bayağı güzel ama bölgeler ya. Pet Simulator 1 nerede? Bu oyun nerede? Bakar mısın kalitelere? Aa, Rainbow'da yapabiliyoruz petleri. İlk baştaki gold yapıyordu. Burası Rainbow yapıyor. Acaba kaç tane bölge var? Teleportta görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Bayağı var. 6 bölge daha varmış. Diğer bölgeye de geçelim. Burası da buzlu bir yere benziyor. Çok hoş gerçekten. Daha bu serverda buralara gelebilen kimse yok. Çünkü oyun açılalı çok az oldu. En iyi 100 player Oyundaki chatte rankı yazıyor, tamam mı? Bak ben yazınca artık 92 yazıyor sol üstte. Yani şu an dünyada 92.yiz. Bakalım kaça çıkabileceğiz. 97. oldum. Geriledim. 92'den 97'ye düştüm. Daha çok kırın. Çabuk hızlı kırın. Çalışın. Doge en çok sen çalış. Tatlısın diye seni görmeyeceğim sanma ama çok tatlısın be. <laughs> Bir sonraki bölgeye geçelim. Hala 97.yim. <laughs> Burada 250 milyonluk bir bölge var. Burada 16 milyonluk bir bölge var. Şimdi bir base'e dönelim. Birazcık pet açalım. Gördüğünüz gibi bayağı bir yumurta açılmış. Oo, bayağı bayağı açılmış harbiden. Sadece 2 tane kilitli yumurta kalmış. O kadar çok yumurta açılmış ki alamıyorum bazılarını. Bence en son bölgenin en ucuz yumurtasını açalım bir tane. Bakalım ne çıkacak. Yine basic çıktı. Abi çok şanslıyım ya gerçekten. En dandik pet 408 güç veriyor. Güzel. Şimdi buradan 1.1 milyonluk açalım. Bu da basic çıktı. <laughs> Bunun gücü 280'miş, daha kötü. Bir de buradan 357 kaldık açalım. Soru işaretli petler falan da var da onları sonraki bölümde açmaya çalışacağız. Zorlayacağız yani, deneyeceğiz. Bu şu anda ilk bakış videosu gibi oluyor. Bir tane 175 kaldıktan açalım. Hep basic çıkıyor yalnız. Bu nasıl bir şans ya? Son param buna yetiyor. Bir de bundan açalım. Soru işareti çıksa ne güzel olur ha. <laughs> Yok, yine basic. Bunların güçleri de 96 ve 38'miş. Şimdilik bu petler bize yeter. Hemen son bölgeye teleport. Kasmaya devam. Görevlerin falan olduğu yer petleri açtığımız zaman gözüküyormuş. Trade de burada. Bir sonraki bölgemize de geçelim. Burası da şöyle bir bölge. Bakalım altın sandığı kırabilecek miyiz? 525 bin gücü var. Bu arada oyunda sırlar da var ama şu an onlarla uğraşmıyorum. Dediğim gibi ilk bakış çekiyoruz. Sırlar, daha güçlü petler, yumurta açılışları, goldenlar, rainbow'lar vesaire hepsi sonraki videolarda gelecek. Tabi siz isterseniz. Oo, 1.3 milyon 4 milyon canı var bunun. Kaç para verecek? 3 milyon falan para verdi. İyi. Bak orada bir tane büyük sandık var. Birazcık pet açalım şimdi. 80 milyonluk yumurta var. Olaya bak ya. Ben 9 milyonluk yumurtadan açmak istiyorum. Az ve öz olsun. Zaten bana hep basic'ler çıkıyor. Yine basic çıkacak. O yüzden ya işte yine basic. En azından iyisinden olsun be. 1.32K gücü var. Gayet iyi bu arada. Şimdi düşük şanslarla şurada birazcık golden yapmaya çalışacağım. Mesela kaplumbağayı deneyelim. %13 şansı var. 250 elmas istiyor. Gitti petimiz. <laughs> Şuna deneyelim. Bu da gitti. Çok güzel. Bak şimdi domuzu denerim olur ama. Gerçekten ufacık gücü var zaten. Bu da gitti. İyi bari. Köpek olur mu? Köpek de gitti. Böyle biraz zormuş. <laughs> Şu 138'i de deneyeceğim ya. Bastım gitti abi. Hadi geç. Ne olur. Aa geçti. Geçmedi mi? Tüh, geçmemiş ya. Anla ki diye elmas verdi bana. Şanslısın diyor. Görev yapmışım. Ben de başardık sandım. Aa paramız hangi yumurtaya yetiyorsa üstüne dolar işareti oluyor bak. Güzelmiş. Bundan da açalım. Ben ne kadar şanslıyım ya. Hep basic, hep basic. Vallahi billahi. Oo devasa sandık çıktı. 6 milyon param var. Bakalım bu ne kadar verecek bize. Sürekli bonuslar falan kazanıyorum ben. Bunlar bir yerde duruyor da kullanıyor muyuz acaba ya? Aa evet, 8 tane varmış bende. Kullanmam gerekiyormuş. Bayağı artmış. 3 kat para diyor. Kullanalım bir tanesini. Tamam, 20 dakika kaldı. Lan diyorum sürekli bir şeyler geliyor ama ne bunlar? Kaç para verdi bu arada büyük sandık göremedim. Dur bir tane daha çıktı. 12,5 milyon var, bakalım ne olacak. 20 dakika boyunca kasayım bari. 3 kat paramız var. Hesaplayamadım. Çok milyon geldi gerçekten. Akıl sır ermiyor gelen paraya. 3 kat bonus olduğu için şu anda. Bir sonraki bölgeye de geçelim. 50 milyon oldu. Burada büyük sandık var ve ne kadar vereceğini çok merak ediyorum. Bakalım ne kadar zamanda kıracağız. 200 milyon nedir abi? Yuh! Ama bunu kırıp 3 kat parasını almak istiyorum. Sanırım sadece bunu kırdığımız zaman şu kapıdan da geçebileceğiz. <laughs> Şimdiden 60 milyon para oldu.
<laughs> 40 dakikadan da fazla sürdü sanırım bunu kırabilmem. Bayağı zorlu bir sandıkmış ya da benim petlerim o kadar iyi değil. Ama 2 milyara yakın para oldu. Kırıldığında büyük ihtimalle 2 milyarı göreceğiz. Bakalım bu paralarla nasıl petler açabileceğim, çok merak ediyorum. Tabii amacım ilk önce şu bölgeyi açmak. Orası bizim için ucuz kaldı. <laughs> 250 milyon nasıl toplayacağız diye düşünüyordum. Şu an öyle bir derdim yok. Hatta bunlar burayı kırarken ben bir açayım bakayım şurayı. Ha, 250 milyonu boşa verdik. <laughs> Buradan sonrası çok yakında geliyor diyor. Fantazi dünyasına git diyor. Rengarenk mi orası, gidelim. <laughs> Çok yakında diyor. E'ye bas diyor ama anlamadım. Şu an bu sandık kırılırken denemeyeceğim. Bakalım tamamen kırıldığında bir bonus falan verecek mi? Bayağı az kaldı, kırılmak üzere şu anda. Hadi güzel bir bonus da ver diyeceğim. Ne oldu abi? Hemen ikinci sandık çıktı. O iyiymiş bak. Aa, güzel para geldi ha. Ördek ses çıkartıyor petlerim. Vıcık vıcık vıcık, gelin bakalım. Şuradan gidebiliyoruz mu? Yok, yakında diyor. <laughs> Tamam. O bölgeye geçebildiğimiz zaman farklı tipte paralar kazanmaya başlayacağız. Yeni bir para birimi gelecek yani. Yeşilli para birimi. Onunla da burayı açacağız. Yani şu an buraya da gidemiyoruz. Update gelmediği için. Burada ne olacak acaba ya? Yine chest çıkacak gibi duruyor ama dur bakalım. Şimdi en güçlü yumurtadan açacağım. 560 milyon fiyatı. Sadece 3 tane açabiliyorum. O kadar pahalı ki. Hadi bakalım ne çıkacak. Tabii ki basic. Ama direkt golden çıkıyor bunlar galiba ya. Hepsi basic çıktı sanırım. <laughs> %13'lük bile çıkmadı ama güçlere bakar mısın? Hepsi 10k 10k 10k. <laughs> Robux'lu pete yaklaştılar neredeyse. Aldığım Doge peti ezik kaldı şu an. Bunlarla ben çok daha hızlı para kasarım. Bu oyunun devamını istiyorsanız yorumda kesinlikle belirtin. Çünkü çok güçlü petler açmaya çalışacağız. Soru işaretlerden bile çıkartmaya çalışacağız. Bu arada şampiyon oldum. Bana bir şey verecek mi? Vermiyor. 6 saat bekle diyor. Eyvallah. Bu server'ın en güçlüsü benmişim. 59.000 puanım var. Adamlar nasıl puan yapmış? 1 milyon ne ya? Ne yaptın acaba? Son bir şey göstereceğim videoyu kapatmadan. Ben bu peti 2500 Robux aldım ya. 5000 Robux olmuş. <laughs> Gördünüz mü? Tıklayınca 5000 Robux diyor. <laughs> İyi bari kazık yemekten son anda kurtulmuşuz. Videoyu takipçilerle kapatmak istiyordum ama buradan kendileri de duymuş olsunlar. Abi tepeme falan çıkıyorlar. Hiçbir şey gözükmüyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın canlarım. Kaçıyorum takipçilerden. Bas gaza bas. <laughs> Nasıl koşuyorlar? <laughs>
Birthday October, November, or December.
Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.